Merhabalar. Bugün elime bir tane H P üç yüz elli G bir modeli olan bir kart geldi. Sorunu şunu dediler. Ekranı silik görüntü veriyormuş. Harici de varmış. Dedim ki hani işim var, yarın bakarım. Sıkıntı yok, olur dediler. Taktığım zaman direkt daha start vermeden sıfır nokta yirmi iki amper çektiğini gördüm. Öncelikle anakartımızın modeline bakalım. Inventec bir anakart. Model işte Snow on altmış elli diye gidiyor. Discrete bir anakartmış. Cihaz gerçekten kötü bir şekilde sökülmüş. Her tarafı e, bayağı kötüydü, fluxlı halde. E, Şimdi tabii ki burada nasıl bir yol izleyeceğim onu göstereceğim. Fakat şu durumdan bahsetmek istiyorum. E, Anakartın böyle işte vidalarına özen göstermeyen, e, şuradaki şimdi göstereceğim flux'ı bile silme zahmetinde bulunmayanlardan e, bu tamir işinde başarılı e, olacağını düşünmüyorum. Yani e, işe saygı göstermeyen, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Her iş için tabii geçerlidir de burada ahkam kesecek değilim de. E, yani demek istediğimi yani az çok bu işi yapanlar anlayacaktır diye düşünüyorum. Yani şu I T E entegresini mesela değiştirmişler. Flux'ı bile duruyor. Yani ne kadar ısı vurdularsa şöyle göstereyim. Arkadaki RAM'in etiketi artık yamulmuş yani. Şurada da hala izler var. Bu tabii ki böyle yani nasıl diyeyim, bir ısıyla bu şekilde olmaz diye düşünüyorum. Ee, cihazda standby entegremiz ısınıyor. sıfır nokta yirmi iki amper. Sonunda standby diye diye e, getirdik ayağımızla bir tane. E, şöyle startımızı verelim. Pardon, start demişim. E, jack'ımı şöyle göstereyim. Taktığım anda gördüğünüz gibi sıfır nokta yirmi iki amper çekiyor. Şimdi bu e, klasik bir durum. Yani bu bütün bilgisayarlar için geçerli olabilir. Standby'ın hatta ısındığını da göstereyim şöyle size. Şöyle flux'ımızı sürelim. Evet, şöyle. Gördüğünüz gibi flux direkt eridi. E, Standby entegremizin modeli e, T P S elli bir yirmi beş C. E, şimdi bu elli bir yirmi beş C üzerinde tabii T P S falan yazmıyor. Direkt elli bir yirmi beş C yazıyor. Bu e, kartın şemasını bulmak çok zor. Hani belki paralı sitelerde vardır, bilmiyorum. Böyle durumlarda direkt entegrenin modelinden gideceğiz. E, şimdi şurada önce bir entegreyi göstereyim size. E, yani nereyi kontrol etmemiz gerekiyor onu bir görelim. Sonra tekrardan devam edelim. Evet. E, şimdi entegremizi böyle şema olmayan yerlerde tek tek modelini yazıp e, bakıp gene aynı kapıya getirebiliyoruz az çok. E, step down bir controller'mış. Yani e, on dokuz volt giriyor, beş volt, e, üç nokta üç volt çıkıyor.
Mesela yüz yirmi beş B'ninki bu şekildeymiş. İşte C ise böyleymiş. Enable üç nokta üç volt mesela giriyor. Voltaj olarak giriyor. Çıkmıyor. Ok gördüğünüz gibi bu yönde. Bu çıkışmış. üç nokta üç volt. Mesela Power Good'da çıkıyormuş. Enable girişmiş. Ok yönü. V'in zaten giriyordur. Bu gibi gidiyor. Esas e, böyle, heh, buraya gelelim. E, burası genel e, anlatmıştım ya standby entegresinde, onunla aynı yapıda. Burada kontrol edeceğimiz bacaklar V R E C üç ve V R E C beş. Buralarda kısa devre var mı yok mu? E, bunu kontrol etmemiz lazım. E, çünkü V R E C beş e, üç nokta üç volt ve beş volt çıktığı için geri bir voltaj yüklemesinde e, buradan patlıyor ve entegremiz kısa devreye düşüyor. O yüzden e, bakalım hangisi kısa devredeymiş görelim. Evet, e, burada öncelikle yapacağımız iş az önce de gösterdiğim gibi e, V R E C üç ve V R E C beş bacaklarına bakmanız. Çünkü bu ısınıyorsa ya V R E C üçten ya V R E C beşten, yani üç nokta üç ve beş voltun girdiği yerden bir voltaj almıştır. E, şimdi burada hiç bobinlere falan bakmanıza gerek yok. Hemen şöyle e, şeyi açayım. Kısa devre konumunu aldım. Şimdi V R E C üç, üçüncü bacaktı. Önce bir üçüncü bacağa bakalım. Şöyle e, ben nasıl göstereyim? Şöyle ucuna iğne lehimleyen de var ama direkt şöyle e, şu cımbızın arasına sıkıştırıyorum. Bu şekilde ölçüyorum. Şöyle. Evet, daha dakika bir gol bir. V R E C üç e, kısa devrede şu anda. E, bu V R E C üç ve V R E C beşlere bunu standby entegresinin e, mantığını anlatırken e, söylemiştim. Ucuna kondansatör koyarlar. Bu da buraya geliyordur. Gördüğünüz gibi şu an bu kondansatör, e, kondansatörümüz kısa devrede. V R E C beşe bakalım. Birden fazla kısa devre olduğu yerde oluyor. Kaçtı? on üçtü. beş, on, on bir, on iki, on üç. Onun kondansatörü de şudur büyük ihtimalle. Evet. V R E C beşte bir sıkıntımız yok. Ee, şimdi bazı makinelerde görüyorum bu standby entegreleri ısınınca hani sanıyorlar ki e, bu bozuluyor. Halbuki bu da ana voltajları dağıttığı için daha en baştan mutlaka e, bu onunla haberleşiyor işte bununla derken e, geriye bir voltaj sıkıntısı geldiği zaman, voltaj yüklemesi olduğu zaman e, bu entegremiz ısınıyor. Şimdi burada bunu ne ısıtıyor, bunu bulmamız gerekiyor. E, onun için entegreyi sökmemiz lazım. E, o dediğim e, kararan fluxlı yerler şu şekilde oluyor hep standby entegresinde. E, hani sanıyorlar ki bu ısınıyor, bu bozuktur, o zaman değiştireyim. Halbuki hiçbir zaman, yani hiçbir zaman demeyeyim de yüzde doksan oranında, doksan beş hatta, yani bu oranı veriyorsan bayağı yüksektir. E, bunu başka bir şey ısıtıyordur. Hani bir I O chip'te olur bu ısınma veya güney köprüsünde veya işlemcide, o zaman onu değiştirebilirsiniz. Ama standby'da bu durum böyle değil. Çünkü voltajları zaten bu gönderiyor. Şimdi entegreyi e, şuradan şimdi üç nokta üç volt vereceğim. Doğal olarak üç nokta üç gittiği için. Neden entegreyi söküp veriyorum voltajı? Yani bu her yer için geçerli. Bazı e, Entegrelerde direkt voltaj verildiği de oluyor. Bu yanlış. Çünkü zaten buna on dokuz volt girip üç ve beş çıkıyor. Kaldı ki bu üç nokta üçün hani tam bakmadım ama açılımına, yani içine baktığımız zaman burada bir korumak için de bir yer vardır mutlaka. Belki bir diyot olabilir. E, tersten voltaj yediği için zaten bu belki kısa devreye düşünüp, e, düşüp ısınıyordur. Zaten on dokuz volt girip üç beş çıktığı için e, buradan üç verince kaç çıkacak ki biz? E, burada takılır kalır yani voltajımız. O yüzden entegreyi de sökmemiz şart. Şimdi önce şu entegreyi bir sökelim. Şu açıdan şöyle çapraz tutalım artık. Biraz uzun sürebilir. Tamam, entegremiz şurada bir dursun. Şimdi havyam da açık zaten. Burada şunu da yapabiliriz. Yani nasıl olsa bu kondansatörü direkt bağlı buradan. Yolu aynı yani. Kondansatörü söküp de buradan da verebiliriz. Hani kolaylık olsun diye. Direkt ben şuradan vereceğim. Normalde hani nasıl diyeyim, uçlar kalın olduğu için buraya rahatça lehimlene-, lehimlenemiyor. O yüzden bu kondansatörü söküp de buradan da verebilirsiniz. Şu an öyle bir sıkıntım yok gibi. Şöyle yol çekme teliyle bir üç nokta üçe bir hat çekelim. Lehim nerede? Ee, evet, videoyu kestim çünkü tam telefon açısıyla uzaktan yapamadım. Şöyle yakınlaşıp yaptım. Şu an üçüncü bacağa bağladım. Şimdi, e, güç kaynağımı üç nokta üç volta getiriyorum. Bakalım neresi bize gösterecek. E, şöyle eksiye eksiyle lehimleyelim. Şöyle şuna da artı lehimleyelim.
Tamam. Burası tabii çok ince bir nokta olduğu için şuraya bir bant atarsam daha sabit ve iyi olacak gibi. Bantta neyse, banta gerek yok. Çok uzakta şimdi. Evet, şu an basıyorum. Bakalım neresi ısınıyor görelim. Şu an şurası tam değmiyor galiba. Evet. Bir saniye tam. Ha, bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Şu an tam değmiyor da. E, şimdi atıyorum burada iki ihtimal var dedik ya. Yani standby entegresi mi arızalı e, yoksa burası mı diye. Standby entegresini söktüğümüzde şöyle gene şasiyi alayım. Kondansatörü ölçelim. Gördüğünüz gibi kısa devre devam ediyor. Demek ki standby entegremiz e, şey değil, arızalı değil. <clears throat> Eğer bu arızalı olsaydı söktüğümde kondansatörde kısa devre gidecekti. Şunu tam bir iyi lehimleyemedim. Bir saniye. Evet, sonunda <laughs> lehimlemeyi başardım. Yaşasın. Şimdi şöyle bastığım anda üç nokta üç volta. Gördüğünüz gibi bir nokta on dokuz amper çekiyor. Bu biraz yüksek. Şöyle kısalım. Evet, bire kadar şöyle indirdim. Şöyle arttırayım. Evet, zaten yerde belli oldu. I O'muz ısınıyor. Şöyle göstereyim. Lehimi koparmayayım da. Evet, tekrardan basıyorum. Gördüğünüz gibi I O'muzdan duman çıkıyor. Artık bu iptal olmuş. Zaten şu an I O'nun modeli bile doğru mu taktılar emin değilim açıkçası. Şüphelerim var. Bir fotoğraf yardımıyla falan alabilirim belki. Neymiş? seksen beş yirmi yedi E'ymiş. Emin değilim. Bakmam lazım. Şimdi burada, e, en azından I O'yu değiştirince büyük ihtimalle dedikleri gibi ise eğer, hani bunlar bana gelmişti ya şey diye arıza, e, işte silik ekran diye. I O çipi sökelim.
Entegremizi yerimize takalım. I O çipi söktüğünüz zaman e, bir sıkıntı olmaz voltaj verirseniz. Kısa devrenin kalkıp kalkmadığını göreceğiz burada zaten direkt. Ama e, şeyi e, bu standby entegreni söküp verirseniz daha zaten bu e, kapıları, esas voltajları bu gönderdiği için kısa devreye düşer ve birçok yer kısa devreye e, düşme ihtimali doğar. E, I O çipi sökeceğim, e, voltajı vereceğim. Standby'de kısa devre kalkıyor mu bakalım. Evet, şimdi açalım tabancamızı. Sökmeye başlayalım. E, bu daha önce şimdi çok e, kurşunlu lehim yediği için biraz kolay gelir. Diğerlerine göre, fabrika çıkışına göre. Çünkü fabrika e, çıkışında kurşunsuz lehim kullanılıyor. Şöyle bir yoklayalım. Evet, I O çipte bunu tam gösteremedim ama şu an gördüğünüz gibi şu köşeye e, şöyle hafiften cımbızı soktum. Bundan sonrasını kendiliğinden zaten sökülür. Pardon. Evet, geldi. Burada bacaklar birbirine değiyor mu? Bakalım. Şu kısımları da temizleyelim. Bacaklar birbirine değerse de sıkıntı olabilir. Şu fazlalıkları bir alalım. Şöyle. Tekrar bakayım. Tamam, birbirine değen yok. Şimdi voltajı verelim. Şöyle. Nasıl tutayım? Şöyle iyi gibi. Şöyle biraz daha uzaklaştırayım. Tekrardan on dokuz volt alıyorum. Şöyle takayım. Evet, şu anda tabii ki bir ışık veya bir tetik alma durumu yok. Ama kısa devremiz şu an kalktı. Gördüğünüz gibi. Hiçbir amper de çekmez tabii ki bu arada.
Ee, burada şimdi saat biraz geç oldu. Devamını tabii ki e, yarın devam edebilirim büyük ihtimalle. Amacım standby entegresi ısındığı zaman ne yapılması gerektiğiydi. Ee, onun için hani bunu değiştirdikten sonra bilmiyorum tetik yani gelir yani büyük ihtimalle. Ee, videonun altına yazarım. Hatta yazamam, yarına falan olur. Yani bir güncelleme yapıp yazarım sonrasında. Ee, amaç şu oluyor. Önce V R E C beş, sonra V R E C üç. Direkt bunlara bakıyoruz. Bobinlere falan bakmamıza gerek yok. Gösterdiğim yerden. Ondan sonra oraya e, hangi bacak kısa devreyse voltajı veriyoruz. Neresi ısıtıyor bunu buluyoruz. E, bunu hep anlatmayı istiyorum. Sonunda geldi. Olay bu şekilde. Bunu da değiştirince gelir büyük ihtimalle. Sonra görüntü sorunu mesela çıkarsa ortaya, dedikleri gibi silik görüntü. E, onun da bir videosunu çekerim. Ama silik görüntü e, şeması olmadığı için tam net söyleyemem ama I O chip'ten de voltaj gitti, e, gidebiliyor. Bazen H M'den veya işlemciden gider. E, çoğu zaman da I O'dan gider voltaj. E, belki de bundan dolayı aslında silik görüntü git yani geliyordu. E, orada da ne bileyim flex data kabloyla falan oynadılarsa direkt bundan gittiği için bunu yakmış olabilirler. E, o yüzden belki ısınıyordur. O da e, bizim standby entegremizi ısıtıyordur gibi gibi olay var. E, standby entegrenin de bu şekilde davranıyoruz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hepinize iyi günler dilerim.